Her maçtaki gibi tabii ki kazanmaya oynayacağız. Evde oynuyoruz. Ligi en iyi şekilde bitirmek istiyoruz. O yüzden hem Trabzon maçına için de özgüvenle gitmek istiyoruz. O yüzden önümüzdeki iki maçı da yenmeye çalışacağız. Herkesin Kadir Gecesi kutlu olsun. İnşallah önümüzdeki sene de hep beraber orucumuzu tutarız, bayramımızı kutlarız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Maç var önümüzde. Bu maç için dün hazırlıklarımıza başladık. Takım moral olarak gayet iyi. Taraftar mutlu yani bu maça en iyi şekilde hazırlanıp kazanmayı hedefliyoruz. Aynen.
Olacak.
Gol kralında şu an zirvedeyim. Bu tek benim sayemde olmadı. Bütün U19 takımının sayesinde oldu. Onlar olmasa ben gol kralında zirvede olamazdım. Hikmet Hocam da işte şans verirse ben elimden geleni yapacağım.